Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mehmet'le birlikte üç yaş çocuk oyunları oynayacağız. Biz daha öncesinde birkaç kere denemiştik. Burada e, T R T Çocuğun oyunları vardı. Onlardan birkaç tanesini denedik. Çok güzeldi. Beğenmişti. Şimdi bakacağız. Satranç oyununu denedi ilk başta. Satranç oyununda klavyeyi, ay şey, mouse'u kullanmayı biraz denedi.
Anne. Anne bu.
Yok, dur, satranç değil de şeyi oynayalım. Ee, kuzulu olanı oynayalım. Kuzu vardı. M.
Anne anne bu.
M vardı. Hani M nerede?
Bu.
Göremiyorum. Yavaş olalım. Babası M'yi bulamıyoruz.
Baba. Bu. Yok.
M yok. Hangisiydi? Evet, aha, buldum, buldum kuzucuğu.
B.
Evet, evet, evet bebeğim. Evet, şimdi oyunu oynamaya başlıyoruz.
A B.
Açıyoruz. Cikcikleri mi seçecek? Renkleri seçelim önce. Renkler üstüne biraz çalıştık.
A anne.
Şimdi dur bir saniye, bir saniye bebeğim. Heh, önce oyunu görmen lazım. Evet. Şimdi diyor ki sarı çiçekleri sarı torbaya, mavi çiçekleri mavi torbaya götür diyor. Şöyle kendince mouse'u kullanabilirse kullanacak.
Anne.
Bak bana ben, ben yardımcı olayım mı? Bak bu kartonun üstünde daha kolay oluyor.
Baba. Baba.
Tamam, hadi. Hadi bakalım.
Anne bir.
Hadi sen bir tanesini yakala, bir tanesini yakala. Hadi. Mouse'tan yakala.
Anne. Anne. Anne.
Heh, evet evet, yavaş hareket ettir, yavaş. Evet, ha. Çiçeği topla. Evet. Getir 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 getir. Aferin sana.
Anne.
Aferin. Başardın. İstersen biraz ön tarafına geç bilgisayarın.
Anne. Anne bir.
Hadi bir daha yap bakalım. Bir bunun üstünde deneyebilir misin? Bunun üstünde. Hı hı. Kartonun üstünde daha kolay.
Anne.
Tamam. Daha kolay.
Anne.
Evet, şöyle. Bak, hem bu daha büyük hem daha kolay. Ay, yakala bakalım. Yakala. Yavaşça yakala. Heh. Heh, yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Evet. Yaklaş yaklaş. Evet. Evet. Bastırmadın. Güzel bastırman lazım.
Anne.
Oraya çok yaklaştırmana gerek yok ki.
Bilgisayarın yakınlığıyla alakası yok. Burada yapman lazım. Gel bir. Gel bir. Evet, bak böyle. Heh. Hadi bastır tuşuna. Tuşa bastır. Yaklaştın ya, tuşa bastır. Evet, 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 evet. Biraz daha yaklaş. Heh. Oluyor, oluyor. Az kaldı. Evet. Aferin sana. Aferin, yerleştirdin. Alkış, alkış. Evet. Evet bebeğim. Evet, bir tane sarı çiçek kaldı. Evet. Sarı çiçekleri tamamladın. Sıra mavilerde. Mavi. O çiçekler hangi renk?
Bu.
Onlar hangi renk? Mavi. Onları mavi torbaya koyman gerek. Oh no.
Anne.
Kuzucuklara yeniden girelim. Ama birazcık burada kalsan, burada bu platformun üstünde kalsan. Kartonun üstünde kalman gerek. Karton, karton.
C C.
Cikcikleri değil de bir şimdi önce renklerle oynayalım. Aha, atlar, tavşanlar çıktı. Bak, şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Hah, mavi atları mavi kulübeye, kırmızı atları kırmızı kulübeye, tavşanları da sarı kulübeye yerleştirmen gerekiyor.
Anne. Ah.
Önce böyle tut. Önce böyle tut bunu. Bunu böyle tut. Heh, bunu böyle tut. Heh, yakaladın mı? Kırmızıya, kırmızıya. Evet. Oldu.
Ah.
Evet, birkaç kere daha deneyelim. Hı. Aferin, aferin, yakaladın oldun. Az daha. Az daha yap bebeğim. Az daha. Hı. Ah, maviyi yerleştirdin. Aferin sana.
Ah. Ah. Anne.
Tamam, kırmızı atı yakala ya da maviyi, sen bilirsin. Evet, şimdi bastır. Hı. Şu tuşa, ha. O taraftakine bastırman gerekecek. Evet, aferin, bu sefer çok iyi oldu.
Anne.
Aferin, çok iyi yakaladın. Evet. Ah.
Anne.
Ah, yakaladın, dur.
Anne. Bu.
<clears throat> Evet, kulübeler biraz aşağı kaydı.
Oh no.
Oldu mu şimdi?
Eta.
Oldu. Tamam. Evet, devam et bakalım.
Oh.
Evet, evet. Tavşanı götür. Evet, evet. <laughs> Az kalmıştı. Buraya gel, buraya gel. Bak bunun üstünde yapabilir miyiz? Bunun üstünde yap.
Anne.
Mehmet bunun üstünde yapar mısın? Heh. Heh. Şimdi yakaladın ya bebeği. Tavşan. Bu ne?
Anne. Bu.
Bu ne?
Anne.
Tavşan. Al sen bastır şimdi. Hı. Evet. Aferin sana. Tamam. Atı. Atı yerleştir. Yes. Oldu. Atı da yerleştirdin. Aferin sana.
Anne.
Çok iyi.
Anne. Bu.
Evet. Tavşan sarı kulübeye.
A.
Ya kaçtı.
Anne.
Tüh. Tavşan. Onun adı ne?
Anne. Anne. Bye bye.
Oldu. Bye bye. Evet oldu.
Bye bye.
Bye bye.
Anne.
Atlı gıdığı götürelim. Atlı gıdığı götürelim. Hı. Kırmızı ya. Evet.
Anne.
Alkış. Bak kuzu çıktı oradan. Sana alkış yapıyor. Seni alkışlıyor. Evet yaşasın. Evet şimdi keser ve kazma. Evet.
Anne.
Evet. Şimdi diyor ki alet çantasına koy diyor. Kazmaları, sarı kazmaları sarı alet çantasına, yeşil kazmaları yeşil alet çantasına koy diyor.
A. Anne.
Efendim canım. Hı.
Anne.
Ters tutuyorsun mouse'u. Ters tutuyorsun. Heh, şöyle tutman gerek. Heh, böyle. Tamam. Böyle. Yakaladık yeşili. Yeşili yakaladık. Çekiyoruz. Aferin. Hadi bakalım.
Anne. Anne.
Kartonda denemeye çalış.
Anne.
Tamam. Ha, o büyük yeşili götür. Yavaşça.
Anne.
Ee, birkaç gündür bunu oynuyoruz. Yani e, birkaç zamandır çizgi film izletmemeye çalışıyorum açıkçası.
No.
Ee, yemek yedirirken falan çizgi film izliyordu. Ama bunu bıraktırmaya çalışıyorum.
Anne.
Hmm, öyle olunca e, arada bir böyle bilgisayar açıyoruz.
Anne. Anne.
Bilgisayardan bunları oynamaya çalışıyor. Bu oyunda da güzel yönler var.
Anne.
Böyle renkleri öğretiyor.
Anne. Anne. Anne.
Büyüklük küçüklük dengesine göre büyük küçük ayrımı var.
Ah. Good. Good. Bu. Goda. Anne.
Mesela büyüklere ayrı bir şeye, topluyor.
Goda. Anne. Goda. Anne.
Küçükleri ayrı bir şeye. Tamam hadi. Hadi yardım ediyorum sana.
Anne. Bu.
Evet, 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 evet. Evet, aferin sana.
Anne, no, no.
Aferin. Tamam, yavaşça. Yavaşça mesela küçük olanları tutması daha zor. Hayır, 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 hayır. Ha, şurada kal. Heh.
Anne.
Tamam, yavaşça yukarıya çık. No, no, öyle yukarıdan bahsetmiyorum. Öyle yukarıdan bahsetmiyorum. Bak, okun yukarı gitmesini sağlayalım.
Anne, bu.
Evet, yeşil kutuya.
Anne, anne, bu.
Yeşile. Tamam, bunlar hangisine?
Bu.
Sarı. Değil mi? Sarı onlar.
Anne.
İlk başlarda çok yakalayamıyordu, sinirleniyordu ama şimdilerde biraz daha iyi yakalıyor. Yani e, şurada iki üç saatte <laughs> öğrendi diyebiliriz yani. Çok hızlı gelişiyorlar çocuklar teknoloji konusunda. Yani doğuştan yetenekli gibiler. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mehmet'in böyle e, videolarını çekmeye devam edeceğim. Sizin de tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim.